Çorum'un Sungurlu ilçesinde bir sürücü park halindeki altı araca çarptıktan sonra aracını bırakıp kaçtı. Olay Akçay Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Caddesi'nde yaşandı. Sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen sıfır altı F H yedi bin dokuz yüz plakalı pikabın yol kenarında park halindeki araçlara çarptığı ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yaptıkları incelemede park halindeki altı aracın zarar gördüğünü belirledi. Araçlara çarpan pikap çekiciyle otoparka kaldırıldı. Kazanın ardından kaçan sürücünün yakalanması için çalışma başlatıldı. Öte yandan olay anı güvenlik kamerasına yansıdı.
Dumana katıyor.